Çok büyük boyutlardaki yıldızların, ömürlerinin sonuna gelerek süpernova adı verilen dev bir patlama sonrasında kendi içerisine çökmeleriyle oluşan kalıntılara nötron yıldızı adını veriyoruz. Bu şiddetli süpernova patlaması ile kendi içine çöken yıldızlar boyutlarının çok büyük kısmını kaybederek küçük bir şehrin boyutlarına hapsolurlar. O kadar yoğundurlar ki, çok klişe bir örnekle anlatalım. Eğer bu nötron yıldızlarından bir çay kaşığı madde alacak olsaydık, bu çay kaşığı yaklaşık dokuz yüz milyar kilogram kütleye sahip olurdu. Nötron yıldızları oluşurken o kadar güçlü bir şekilde kendi içerisine çökerler ki, atomlardaki proton ve elektronlar bile birleşerek nötronları oluştururlar. Bu olayların sonucunda kütlesinin yaklaşık yüzde doksanı nötronlardan oluşan bir cisim ortaya çıkar. Nötron yıldızları o kadar kuvvetlidirler ki, kendi eksenleri etrafında saniyede yaklaşık yedi yüz kere dönebilirler. Bu kadar yoğun bir cisim bu kadar hızlı döndüğünde ise kutuplarından uzay boşluğuna doğru parçacıklar saçarlar. Bu saçılan parçacıkların oluşturduğu dev ışımalara ise pulsar adı verilir. Şu anki bilgilerimiz ışığında, şayet süpernovadan sonra arta kalan madde miktarı, bir nötron yıldızı oluşturmak için çok fazla ise, bir kara delik oluşacaktır. Yani madde, kendi içerisine çökmeye devam edecek ve adeta uzay zaman dokusunu yırtan bir boyuta ulaşacaktır. Bir nötron yıldızı mı, yoksa kara delik mi oluşacağını belirleyen kütlenin sınırı tartışılmaya devam etmektedir. Çünkü yapılan gözlemlere göre, en büyük nötron yıldızı yaklaşık iki güneş kütlesi civarındadır. En hafif kara delikler ise yine yaklaşık olarak beş güneş kütlesi civarındadır. Belki de bu eksik kütle aralığında başka tip gök cismi oluşmaktadır. Bildiğimizden çok daha büyük nötron yıldızları veya çok daha hafif kara delikler vardır. Fakat bunlar henüz keşfedilebilmiş değildir. Her ne kadar nötron yıldızını oluşturan ana malzeme nötronlar olsa da, bilim insanları bir nötron yıldızı içerisinde yaklaşık bir buçuk kilometre kalınlığında demirden bir çekirdek olduğunu düşünmektedir. Bu demirden çekirdeğin altı, büyük oranda nötronlarla doludur ve nötron yıldızının çekirdeğinden uzaklıklarına bağlı olarak bu nötronlar farklı formlarda yer alabilirler. Tıpkı kara delikler gibi nötron yıldızlarının da muazzam bir kütle çekimi vardır. Örneğin sıradan bir nötron yıldızının kütle çekim kuvveti, dünyada olanın bir katrilyon katı kadardır.
Bu nedenle bir nötron yıldızına düşecek olsaydınız, kütle çekimi etkisi altında atomlarınıza ve atom altı parçacıklarınıza kadar ayrışırdınız. Tıpkı bir kara delikte olacağı gibi. Ayrıca bu çok büyük kütle çekimi sebebiyle, bir nötron yıldızının kütle çekim alanına giren bir cismin de kurtulması çok zordur. Kara deliklerin olay ufkundan hiçbir şekilde kaçılamasa da, nötron yıldızlarından kurtulmak mümkün olabilir. Ancak dünyanın kütle çekiminden kurtulmak için saniyede on iki kilometre hızla gitmeniz gerekirken, bir nötron yıldızının kütle çekiminden kurtulmanız için saniyede yüz yüz elli bin kilometre hızla gitmeniz gerekir. Bu da neredeyse ışık hızının yüzde ellisi demek. Nötron yıldızlarının bu dev kütle çekimleri sebebiyle yüzeyinin oldukça düz olduğu düşünülmektedir. Çünkü yüzeyinde en ufak pürüzler bile, muazzam kütle çekiminin etkisi altında düzleştirilecek ve diğer yüzeylerle aynı seviyeye çekilecektir. Bu nedenle bir nötron yıldızı üzerinde bir dağ bulacak olsaydınız, bu dağ sadece en fazla birkaç santimetre yükseklikte olurdu. Bugüne kadar keşfedilmiş en yüksek dönme hızına sahip pulsar, Terzan beş yıldız kümesi içerisinde bulunur. Bu pulsar yaklaşık olarak ışık hızının yüzde yirmi beşi hızında kendi etrafında dönmektedir. Samanyolu galaksisi içerisinde en az yüz milyon nötron yıldızı bulunduğu düşünülmektedir. Fakat bu nötron yıldızlarının çoğu çoktan tespit edemeyeceğimiz düzeyde soğumuş olabilir. Eğer iki nötron yıldızı birbirleriyle çarpışıp kaynaşacak olurlarsa, bu çarpışmadan oluşacak olan kütle çekim dalgalarını elimizdeki araçlarla tespit etmemiz mümkün olacaktır. Bu türden nötron yıldızı çarpışmaları ise, altın ve platinyum gibi ağır elementlerin oluşmasını sağlar. Ayrıca bir nötron yıldızı sıra dışı şiddette manyetik alana sahip olabilir. Bu tarz nötron yıldızlarına ise, evrenin en büyük mıknatısları, yani magnetarlar diyoruz. Bu videomuzda evrenin en sıra dışı cisimlerinden birisi olan nötron yıldızlarını incelemiş bulunduk. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak YouTube'da kalıcı olmamızı sağlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.